Oğuzam, Türkmenem, Bayatlardan Türkmenem, Damarlarındaki asil kan, Aslına çektiğin ırk menem, Yaprağın asılı dallar, Gövdeni taşıyan kök menem, Yolunu gözleyen yar aşkınla çarpan yürek menem. Can içre canan bilmişem gavim kardeş. Nerede sen? Yedi koldan, yirmi dört boydan gelmişem ortası. Yayından fırlayan o. Huduttan hududa atılan mızrak. Deli havalar soluyan kısrak gibi esmişem. Az gitmişem, uz gitmişem, dere tepe düz gitmişem. Kuş uçmaz, kervan geçmez dağları, göçebe adımlarla gezmişem. Irak yakın, yurdumu Irak eylemişem. Tırnaklarımla oymuşam tortu kayaları. Kıraç toprakları gözyaşlarımla sulak etmişem kızgın tohumlar serpmişem, emek vermişem, aşağı getirmişem. Türk illerine haber salmışam, gavim kardeş, neredesin? Selçuklu Şahı Sultanlarım adım atmış ortağım. Kapıda karşılamışım civan mert erlerimi. Başım gözüm üstüne berhudar ağlamışam. Musul'da zengiler, Kerkük'te kıpçaklar, Erbil'de Bekteginliler, Yiğit yatağı atabegler kurmuşam. Dokuz başlı tuğlar aparmışam yareyle. Türk'ün adını alemlere duyurmuşam. Bayındır kızanı torunlarımı kucaklamışam. Bahar coşkusu ak koyunlar gibi ovalara yayılmışam. Sultan Cined'in emaneti, Şah İsmail'imle pişirmişem ham yanlarımı. Ocağımda tüten safevi ateşiyle, Alev alev yanmışam. Genç Osmanlı ile açmışam Bağdat'ın kapısını. Cahiliye devrini hepten kapatmışam din, din ve ırk özgürlüğüyle donatmışam hatları. Çıra gibi aydınlatmışam kör karanlık tarihi. Çevreme ilim, irfan, ışık saçmışam. Derin hulyalara dalmışam kavim kardeş. Nerede sen? Ne zaman ki Türk birliğine diş bilemiş düşman çapraz fişek silahıma davranmışam. Zırnık ödün vermemişem ama sevgimden. Korkmamışam hiç. Ölümleri kuşanmışam. Yalın ayak koşmuşam Kafkas cephelerine. Sarıkamış kamış harekatına katılmışam. Buz kesmiş yüreğim. Allahu Ekber dağlarında. Katmer siz donmuşam. Çanakkale'de etten duvar olmuşam. Göğüs göğüse çarpışmışam Allah vekil. Bir adım geçirmemişem gavuru öteye. Üst üste cansız bir Nasıl ki harbi cihanlarla sayıklamışam. Güçten kudretten düşmüşem heyhat. ...yeraltı kaya yağlarımı sulandırmış ağızları... ...hem hal, manda manda paylaşılmışam... ...öyle ki et ve tırnak misali ayrılmışam... ...süt kuzu yavru gibi koparılmışam Manadolu'dan... yılanlar tıslamış... ...köpekler hırlamış ardından ...sahipsiz kalmışam kavim kardeş... Nerede sen? Lord planları tayin etmiş kaderimi. Misak-ı milli sınırlar dışına çıkarılmışam. İtilmişem, kakılmışam, horlanmışam külliyen. Tekme tokat yerlere yatırılmışam. Dağ ayılarının önüne atılmışam yaralı. Çöl develerinin örgücüne tepe tatlak asılmışam. Türkmenem demişem, Türkçe söylemişem, eski yakada kurşunlara dizilmişem. Emeğimin hakkını istemişem, gavur bağda linç edilmişem. Adalet beklemişem, iplere gerilmişem, eşitlik yeğlemişem, zap suyu kana bulanmış. Altın köprüde, ekin gibi biçilmişem. El insa vicdan dilemişem, zindanlara sürülmüşem. Çığlıklarım katlimin salası. Diri diri gömülmüşem kabim kardeş. Neredesin? Duy hele, kimliğim değiştirilmiş. Temim olmuş Türkmen kerkük, hafızalardan kazınmışam. Bas bas bağırmışlar partizanca. Kin kuzmuşlar yüzüm baraba. Bara. Evimden yurdumdan göçe zorlanmışım. Kollarım kırılmış omuzlarımda. İşkencelerle yoğrulmuş. Gözlerim kan çana. Fincan fincan oyulmuşam. Ölmem yetmemiş kafire. İp sarılmış cesedime sokaklarda dolaştırılmışam. Cıncık gibi ortalığa saçılmış cismi bedenim. Lime lime dağılmışam kavim kardeş. Nerede sen? Beterin beteri var. Biri gitmiş, ötekiler gelmiş. Yağmurdan kaçarken doluya tutulmuşam. Mavzerler çevrilmiş üzerime. Tetiklere sarılmış puşlar. Merhamet beklerken zulüm buluşar. Büyük devletlerin büyük oyunu yok etmek Türk'ün soyunu. Çoraplar örülmüş, çuvallar geçirilmiş başıma. Aslanım, kediye boğulmuşam. okumak yazmak yok. Dilim damağıma bağlanmış. Düşünmem, konuşmam, kızmam yasak. Başın kaldırıp bakmak, gözün ucuyla süzmek ne cüret. Elim ayağıma dolanmış. Oturmam, yürümem, gezmem yasak. Taş kesilmişem kavim kardeş. Nerede sen? Diyah gel, di gel ölem, di gel adına kurban olam di gel, alnına kanım çalam di gel. Bayram göğün mavi gülü, ay yıldızım sen, yurdum Türkmeneli, can özüm sen, soyum sopum Türk oğlu, yüzüm sürdüm izim sen. Oy mən ölmüşəm qavim dərdiş Nərdəsən